İyi günler. Bir videoyla daha birlikteyiz. Şimdi Apple Watch kırk iki milimetrelik kasaya sahip, sahip olan modelinin ekran değişimini yapacağız. Bakın cihazı ben açtım şu an. Elma çıktı, açılacak. Kontrolümü yapacağım. Bu ekranı bu kasaya aktaracağız. Gördüğünüz kasaya aktaracağız. Hafif ısıtma işlemimizi yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi cihazımızın içini açtık. Şimdi burada yapılması gereken, bakın şurada Flex'in üç tane yolu var gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bunları şuradan kaldırıyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bakın şurada plastik aparatlar var. Onları yukarı doğru kaldırıyorum. Bakın şu minik minik şu kulakçıkları kaldırdım yukarıya. Ve flexlerimi yavaş yavaş çekiyorum. Flexlerimi yavaş yavaş çekiyorum. Bakın şöyle. Diğerini de şu şekilde. Evet. Ekranımızı gördüğünüz gibi ayırdık.
Ayrıca şuradan şimdi bataryamı çıkartmak için şu vidayı açıyorum. Gördüğünüz açıldı kendiliğinden. Şöyle bu kapağı çıkartıyoruz. Bakın şurada bataryanın soketi var, konnektörü var. Şu şekilde bataryamızı aldık. Gördüğünüz gibi. Bakın bu, bu batarya farkındaysanız şişmiş. Bakın şöyle yan yana koyuyorum. Bakın bu bataryamızın üstü dümdüz. Bu şişmiş, balon yapmış. Zaten şöyle koyduğunuz zaman anlarsınız. Bakın test etme şeyini göstereceğim. Bakın şişmiş bataryalar kendi ekseni etrafında döner. Bakın şöyle. Bakın kendi ekseni etrafında şişmiş bataryalar döner. Düz batarya, sağlam batarya kendi ekseni etrafında dönmez. Bakın. Bakın dönmüyor. Böyle de test edebilirsiniz. Bakın şiştiği zaman bu batarya direkt geri dönüşüme gidecek. Çöpe de atmıyorsunuz. Batarya top, batarya toplama kutuları var. Oralara atacaksınız. Bazı marketlerde, P T T şubelerinde falan oluyor. Gidip çöpe atmayın. Bu kimyasal toprağa karışmaması gerekiyor. Zararlı. Şu şekilde açıyoruz flexlerimizi. Evet, birinci fleximi taktım. İkinci fleximi de taktım. Üçüncüyü takıyorum. Evet, hepsini yerine oturttum. Bakın şimdi şurada kapak e, soketlerin ve flexlerin kilitleyeceğim şu an çıkmasın yerinden diye. Şuralarda görüyorsunuz anahtarları var, kapatıyoruz. Evet, şu şekilde. Şimdi ekranımızı bir deneyeceğiz bakalım be. Daha sonra iş bittikten sonra özel yapıştırıcısıyla yapıştıracağız içeriden. Şimdi açıyoruz. Açma kapamaya bastım.
Evet, açma kapama düğmesine bastık. Elmamız geldi. Bekliyoruz açılmasını. Evet, cihazımız açıldı. Şimdi cihazımızı kuruyoruz. İlk önce şuradan Türkçe menüye geliyorum. Türkiye olarak işaretledim. Şimdi telefonla eşleşme yapacağım. Daha sonra kurulumunu göstereceğim size.